Evet, değerli izleyiciler, sizlerle Basın Ofisi'nde YouTube kanalında bir programda daha beraberiz. Bugün ele almamız gereken konu başlığının içerisinde en önemlilerinden bir tanesini seçmeye çalıştık. Ve bugün sizlerle Türkiye'nin başlatmış olduğu Pençe Kilit Operasyonunu siyasi ve askeri sonuçlarıyla ele almayı istedik. Çünkü kamuoyunda belli kesimler tarafından bu harekatın önceliği ve gerekliliği noktasında çok spekülatif değerlendirmeler yapılıyor. Harekatı karartmaya yönelik, harekatı olumsuzlama adına önemli girişimleri var muhalefetin. Tabii bunların nerelerden beslendiğini, nerelerden fonlandığını herkes çok iyi biliyor. Bu harekatı, Türkiye'nin bu başarılı askeri harekatını öncesini ve sonrasını gözler önünden kaçırmaya yönelik birçok faaliyet var, birçok girişim var, hareket var. Bunlar fonlandıkları yerlerden müthiş fırçalar yiyorlar, azarlar işitiyorlar ve aldıklarının karşılığını verememekle suçlanıyorlar. Bu hezeyan içerisinde toplumu germeye, kutuplaştırmaya çalışır yönde faaliyetler gösteriyorlar. Çeşitli basın organlarında, sosyal medyada, özellikle terör örgütünün sosyal medya gerillaları tarafından buna PKK, PYD ve tabii ki Fethullahçı teröristler, FETÖ unsurları, kılıç artıkları içeriden ve dışarıdan bu karalama kampanyasının dahilindeler. Maalesef ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alan siyasi partilerin muhalefet kanadını oluşturan kesimin de bu konuya önemli katkısı var karalama yönünde. Türk ordusu, Türk askeri çok önemli bir harekata başladı. Bunun adını savaş diyenler var. Savaşla alakası yok. Türk ordusu orada sınır ötesinde bir harekat yapıyor. Bu siyasi iradenin kontrolü altında, onayı altında başlatılan bir harekat, askeri harekat. Orada sınır ötesinde Suriye'nin kuzeyinde ve İran kuzeyinde başlatılmış olan terör unsurlarına yönelik yok etme harekatı. Ve Türkiye aynı anda iki ülkeye birden hava harekatı ve kapıda bekleyen kara harekatıyla birlikte bütün dünyaya ders veriyor. Bu konuyla ilgili bahsettim girizgahta da çok önemli karalamalar var, karalama kampanyaları var. Hepsi boşa çıkacak. Çünkü Türkiye ne yaptığını, ne yapması gerektiğini iyi planlayan, planlayarak gelen, günübirlik politikaları üretmeyen, günübirlik politikaların peşine takılıp da sürüklenip de gündelik bir takım şeylerin, beyhudeliklerin peşinde olan bir ülke değil. Ve görülüyor ki bütün dünya başta Batı Avrupa'dan, Batı'dan, bütün başkentlerden bir sessizlik vardı. Bu sessizliğin arkasından gelen Türkiye'yi bu harekatta destekler nitelikteki açıklamalar gelmeye başladı. Özellikle Washington bu konuda Beyaz Saray gerekli açıklamayı yaptı. Aynı şekilde bir tek Fransa'dan böyle bir fısıltı halinde bir eleştirel bir şeyler geldi ama onlar da yapması gereken mizansen içerisindeki görevlerini yerine getirdiler Fransa Dışişleri Bakanı. Burada gözlemlememiz gereken öncelik şudur. Amerika'nın Suriye'nin kuzeyinde oluşturmaya çalıştığı bu şöyle diyelim biz terör bestekli bir koridor vardı. Bu koridoru Türkiye darmaduman etti. Yani vurduğu yüzün üzerindeki hedeflerle sadece dağları taşları bombalayan, öyle anılıyordu ya. Dağları taşları bombalayan değil, orada merkez noktalara, lojistik üslere ve terör örgütünün, PKK'nın, PYD'nin, YPG'nin elebaşlarının içerisinde yer aldıkları o güruha yönelik bir harekattı. Bütün lojistik alanları bombalandı ve Fransa'nın yıllarca onlara inşa ettikleri sığınaklarda sığınak delici bombalarla harekat düzenlenerek hepsi sığınakların içerisinde vuruldular. Ve bunun neticesinde yani şunu görüyoruz. Amerika ve Batı oradaki beslediklerini Roma hukuku üzerinden, yani kullan ve tüket kafasıyla hareket ettiler ve hepsini yalnız bıraktılar orada, yalnızlaştırdılar. Oradaki terör unsurları teker teker yok edildi. Şimdi arkasından gelen bir karar harekatı var. Bunun dünyadaki siyasi sonuçlarına bakmak lazım. Ama dünyanın ötesinde Türkiye'ye getirisi olan bir takım siyasi sonuçları var. Sadece askeri başarı üzerinden ele alındığında bu harekatı yarım bırakmış oluruz, yarı çıplak bırakmış oluruz. Ama dünyadaki getirdiği sese bakmak ve bunun Türkiye'nin bu harekatı yaparken Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaşın tam ortasında, göbeğinde Türkiye'nin böyle bir harekat yapması çok önemli bir ayrıntıydı. Bunu kimse gözden kaçırmaması gerekiyor. Aynı zamanda orada Esed'e, aynı zamanda Barzani'ye ve bölgedeki yer alan bütün unsurlara da orada gözdağı verilmiş oldu, bir ders verilmiş oldu. Çünkü aylık 200 dolar karşılığında terör örgütüne paramiliter güç olarak, askeri güç olarak destek veren yapılar vardı, aşiretler vardı. 70'in üzerinde 72 aşiret var o bölgede. İrili ufaklı terör örgütleriyle beraber bunların hepsine Türkiye orada çok anlamlı bir ders vermiş oldu. Tepenize her an çökeriz ve çöküyoruz. İstediğimiz zaman buraya giriyoruz mesajını da vermiş oldu. Bu açıdan da bunu değerlendirmek gerekiyor ve harekatın birkaç gün hemen öncesinde MİT'in çok başarılı bir operasyonu vardı. O cehennem bölgesinden gidip 11 Yanılmıyorsam 11 DAEŞ militanını, elebaşısını alıp Türkiye'ye getirmesi vardı. Bu da çok önemli bir ayrıntıydı. Yani Türkiye burada terörün her nevisiyle mücadele ettiğini, terörün her kapsamıyla mücadele ettiğini ortaya koymuştu. Bu harekat öncesi yapılan MİT tarafından gerçekleştirilen bu operasyonda göz önünden kaçırmamak gerekiyor. Şimdi neye bakalım? Biz şuna bakalım. Bu neyi getirecek? Arkasından ne geldi? Hemen Dünya Kupası açılış töreninde Mısır Devlet Başkanı Sisi ile Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın karşılaşmaları, bir araya gelmeleri, hatta orada tokalaşmaları söz konusu edildi. Malum çevreler tarafından bu eksajere edilmeye çalışıldı, küçümsenmeye çalışıldı. Hatta orada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin devlet başkanının, Cumhurbaşkanı'nın Sisi ile önceki ilişkilerine bakıldığında el sıkışması kınanır noktaya geldi. Bu kullanılmak istendi. Ama gerçeği bu muydu? Devlet protokolünde, devlet adabında gerekli bazı şeyler vardır, öncelikler vardır. Mesela sosyal medyada yayınlanmıştı. İsmet Paşa'nın Yunanistan'ın ziyaretinde eşi hanımefendisi merhum Mevhibe Hanım'ı Venizelos'un kolunda, Venizelos kolunda karşılamıştı. Koluna alarak, koluna girerek Venizelos'un Mevhibe Hanım o protokolde yer almıştı. Aynı şekilde Türkiye ziyaretinde Venizelos'un Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vermiş olduğu davette şunu gördük. Orada Venizelos'un eşi Gazi Mustafa Kemal'in kolundaydı ve Atatürk'ün de manevi kızı orada Afet İnan da Venizelos'a eşlik ediyordu. Bunlar protokol gereği yapılan bu hareketler yine muhalefet kesimi tarafından bilgisizce, cahilce, cehaletlerini ortaya konarak küçümsenmeye çalıştı. Ama işin aslı o muydu? Tabii ki değildi. İşin gerçeği şu: Mısır, İsrail'le 1967'de ve 73'te girişmiş olduğu savaşları kaybetti. Ondan önce bir savaşları daha var. 3 savaşı birden İsrail'e karşı kaybetmiş bir Mısır vardı karşımızda. Enver Sedat 79'da İsrail'le olan ilişkileri düzeltme yönünde bir Camp David'de falan yapılan toplantılar herkes tarafından hatırlanır, bilinir. Orada bir yakınlaşma içerisindeydi. Fakat bu neyi getirdi? Enver Sedat Mısır'daki aşırı milliyetçi kanat, marjinal aşırı milliyetçi kanat tarafından bir suikastla ortadan kaldırılmıştı. Arkasından gelen sürece bakıldığında İsrail'le ekonomik veya en büyük gelir kaynaklarından bir tanesi Mısır'ın turizmdi. Bunların baltalanmaması adında İsrail'le dengede bir politika yürütülüyordu. Sonuçta gelinen noktada yine Mısır içerisindeki İslamcı, milliyetçi ve laik grupların, yani marjinal grupların sokağa çıkmasıyla o malum Arap Baharı sürecindeki olaylar meydana geldi ve onların açmış olduğu alanın içerisine Mısır ordusu yerleşti ve arkasından Sisi, o dönemki Genelkurmay Başkanıydı, Sisi geldi, bu olayların içerisinde Mısır'ın tepesine çöktü. Mursi'ye gelince Mursi ile devam edildiği noktada İsrail'le bir savaşın kapıda ve kaçınılmaz olduğunu gören işte bu marjinal kesimler Mursi'yi ortadan kaldırmak zorundaydılar ve Mursi şehit edilerek ortadan kaldırılmış oldu. Türkiye bunlara tepkisini gösterdi. Türkiye bu girişimler karşısındaki Mısır'ın olumsuz davranışlarına yönelik çeşitli uluslararası alanda tepkisini göstermişti. Ama bu farklı algılandı, farklı yorumlandı. Gelinen noktada bakıldı ki devreye İsrail var. Buradaki İsrail faktörünü göz önünden kaçıran gruplar olayı yine eksajere etme yöntemine başvuruyorlar. Karalama yöntemine, azımsama yöntemine başvuruyorlar. İsrail kendi kıta sahanlığı içerisindeki sulardan Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e 9 noktada gaz çıkartıyor. Doğal gaz çıkartıyor, üretiyor. Ve bunu bir şekilde Avrupa'ya satmak zorunda. İtalya üzerinden Avrupa'ya bunu pazarlamayı planlıyor, hedefliyor. Bunu yapabilmesi için de Doğu Akdeniz'den bir boru hattı döşemesi gerekiyor. Ama derinliğin 2,5 kilometrelere, 4 kilometrelere varan alanlardan bunu geçirmek neredeyse imkansızken Türkiye'nin kıta sahanlığı içerisinde yer alan sulardan, yani derinliği 300, 400, 500 hatta 200 metredeki sulardan geçirmek çok daha kolay, akılcı ve maliyetsiz olacağından İsrail devreye girdi. Bu aşamada tabii ki Türkiye'nin uzun süreden beri, yıllardan beri yürütmüş olduğu politika, Doğu Akdeniz politikası kendiliğinden vücut bulur ve doğruluk kazanır hale geldi bütün herkesin nezdinde. Türkiye burada kendi çıkarlarını düşünüyordu, kendi çıkarlarını, menfaatlerini önceliyordu ve İsrail aynı şekilde Türkiye'nin elindeki bu önemli koza masada bir manada evet demek zorunda kaldı ve Türkiye bunun beraberinde ileriye dönük Filistin'in de karasularının İsrail tarafından tanınmasını şart koşuyordu. O altılı grubun içerisine Filistin'de katılmasını istiyordu. İsrail buna da razı geldi ve beraberinden neler geliyor arkasından? İsrail Cumhurbaşkanı'nın Türk bayraklarıyla uçaktan inmesi, arkasından Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye'yi ziyaret etmesi, bunlar hiçbir tanesi rastlantı değildi. Yani İsrail Mısır'a otur yerine dedi. Kendi menfaatlerini önceleyen tutumlar karşısında Mısır'a karşı bütün yaptırımları uyguladı ve Dünya Kupası'ndaki o karşılaşmayı ayarladılar bir şekilde. Bu devletler arasında yapılması gereken ve yapılan birçok tarihte yeri olan gelişmelerden bir tanesidir. Ama bunu içerideki muhalefet, yani mematik bir muhalefetimiz var. Maalesef ve ne yazık ki yani bir olayın doğruluğunu, gerçekliğini kendi kitlesine ve genele aksettirmenin ötesinde sadece ürettikleri hamasetlerin, yalanların şizofren kafayla paranoyak fikirleri insanlara daha çabuk nasıl kitlere eriştirmenin peşinde olan bir muhalefet yapısı var Türkiye'de. Bunu sürekli olarak pompaladılar. Olumsuzlukları, aklı hayale, hizana sığmayacak olan senaryolarla bunları kendi kitlerine bir an önce yaymanın ve Türkiye'nin Geldiği noktada, eriştiği noktada siyasi ve askeri bütünsel içerisinde eriştiği noktanın önünü karartabilmek için yalanlar, iftiralarla donatılmış, sözüm ona fikir alakası olmayan şekilde toplumu dezenformasyona ittiler. Yani bunlar işte görüyoruz, bir TV kanalları var, sosyal medyadaki kanallar var. Burada bunlar latrine muhabbeti yapıyor. Latrine nedir değerli arkadaşlar? Latrine Romalıların umumi tuvalet olarak kullandıkları ve hepsinin bir arada ihtiyaç giderdikleri yerin ismidir latrina ve orada otururlar, sohbet ederler. Yani şimdi günümüzde de vardır ya, tuvalette böyle gazete, kitap okuma hevesleri sevenler vardır. İşte latrina böyle bir yer ama çoklu bir sistemde Roma'da herkesin karşılıklı hacet giderirken gündelik sohbetlerini yaptığı yerdir. Umumi tuvalettir. Bunlar bu kanalları, sosyal medyayı, hatta ana akım medya içerisinde kullanılan kanallarında çeşitli bilmem ne TV, o TV, bu TV'lerde latrina muhabbet yapıyor. Karşılıklı geçmişte şizofren kafalarla, o paranoyak halleriyle hezeyanlarını birbirlerine gazlayarak kendi kitlerine tamamen mematik şekilde, yani yalanlardan, yanlışlardan, doğruluğu, gerçekliği ispatlanmamış, olmayan, doğruluk payı hiç bulundurmayan bütün her şeyi topluma pompalıyorlar, vermeye çalışıyorlar. Ama Türk toplumu, Anadolu insanı bunların karşısında nasıl bir tavır takınması gerektiğini çok iyi biliyor. Devletine ve hükümetine, Cumhurbaşkanlığına, Genelkurmay Başkanı'na nasıl sahip çıkmasının gerektiğini çok iyi biliyor. Türk milleti bu beyhude çalışmanın içerisinde bunlara asla ve asla destek vermemek konusundaki bilincini ortaya koyuyor Türk toplumu, Türk halkı. Şimdi İstiklal Caddesi'ndeki o menfur saldırının, eylemin sonrasında gelecek olanları bizler, bizim gibi düşünenler doğru ve gerçek anlamıyla öngörülerini paylaşmışlardı. Paylaşmıştık yazılarımızda ve programlarımızda, hatta Twitter'daki sohbet odalarında bu konuları sıklıkla dile getirmiştik. Sevgi Pıtırcıkları adı altında insan hakları, özgürlükler, düşünce özgürlüğü başlığı altında sığındıkları ve sütre gerisinde bunları oradan kullanan gruplar İstiklal Caddesi'nde ve Taksim çevresinde bir takım eylemlere girişeceklerinden bahsetmiştik. Bunlar bekleniyordu. Devlet de bekliyordu. Bizler de bekliyorduk bunu. Dün akşam bir tanesi bunların gerçekleşti. Evet, bu marjinal gruplar, terör artığı, kılıç artığı olan terörist kafadaki zihniyetlerin oraya bir akını vardı. Türk halkı, Türk toplumu, Türk insanı tümüyle bunlara karşı duyarlılığını göstermek zorunda durumundayız. Devletimiz, kadim Türk devleti her şeyin farkında, bütün gelişmeleri an be an takip etmekte ve bunların yapmış olduğu bütün çalışmaları boşa çıkartacak tedbirleri almış durumda.
Biz öngörülerimizle ve gerçekleri analizlerle sizlerle birlikteyiz. Ve bu arada şunu da altını önemli çizmek gerekiyor. En önemli ayrıntı bu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın, Devlet Başkanı'nın ürettiği politikalarda kadim Türk Devleti'nin ortaya koyduğu yol haritasıyla beraber Sayın Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı ve Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici ile beraber nasıl bir hedefe, nasıl bir yolda olduklarını anlamamız bakımından işte en son bu İsrail'le ve Mısır'la başlatılan bu çalışmaların geçmişten geleceğe, bugünden geleceğe neler Türkiye'ye kazandırdığını çok iyi bilmemiz gerekiyor, idrak etmemiz gerekiyor ve üretilen politikaların Türkiye'nin gündelik politikalarının peşine takılmadığını, çok daha kapsamlı ileriye dönük politikalar ürettiğini çok iyi idrak etmemiz gerekiyor ve idrak ettiğimizden de eminiz diyelim ve bugün de sizlerle vedalaşalım. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin efendim. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.